Çok önemli bir dezenformasyon, HDP'ye yönelik kirli bir kampanyayla da karşı karşıyayız. Bizim dışımızda barış için çalışan yok. Şu partilerin haline bir bakın. Özellikle AKP, MHP sözcülerine bir bakın. Ağızlarından tek bir barış sözcüğü duyamazsınız. Bu kanı durduralım, şu formülle durduralım diye tek bir çözüm önerisi duyamazsınız. Her gün cenazeler gelse, Allah korusun onar onar gelse daha mutlu olacaktır. Çünkü her cenazeden sonra onlar dönüp milliyetçiliği kaşıyacaklar, HDP'yi suçlayacaklar, kirli bir propagandayla oylarını yükseltecekler. İnanın ki dertleri bu. Eğer öyle değilse, bu akan kandan rahatsız iseler, niye diyalog ve müzakere çağrılarımızı vatan haini olarak suçlayarak ifade ediyorlar? Düşünün ki bugün gidelim Kandil'i dümdüz edelim, şurada savaşalım, şurayı basalım diyenler vatansever oluyor. Biz ülkemizde kan akmasın, kardeş kardeşini vurmasın, şu silahları susturalım dediğimiz için vatan haini oluyoruz. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Milliyetçiliği, vatan hainlikleri de, vatanseverlikleri de çakmadır, çakma. Çin malı milliyetçiler bunlar. Bir ülkenin milliyetçisi hiç değilse ülkesinin selameti için sağduyulu politikalar üretir. Dünyanın en çakma milliyetçileri maalesef Türkiye'de. Her ülkenin milliyetçisi var. Fakat aklı selim düşünüp en azından kendi ülkesinin barışta, huzurda, çözümde çıkarları neredeyse en azından ona dair politikalar üretiyor başkasının milliyetçileri. Bizim ülkemizde kendine milliyetçiyim diyenlerin ağızları küfürle açılıyor, hakaretle kapanıyor. Ve buna siyaset diyorlar.